Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde mac and cheese topları nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarif videonun altındaki açıklama kısmına gidin. Arkadaşlar başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyoruz. Başta neyle başlayalım arkadaşlar? Makarnayı haşlamakla başlıyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan kaynamış su ekliyorum. İçerisine iki çay kaşığı kadar tuzunu alıyorum. Bir kapağını kapatalım. Kaynamış su ekledik ama tencere soğuk olduğu için bir sıcaklığı aşağı çekecektir. İyice böyle fokur fokur kaynaması gerekiyor. Evet, fokur fokur kaynamaya başladı. Biz de ne yapıyoruz? Hiç durmuyoruz. Bir paket makarnayı bunun içerisine atıyorum. Görüyor musun? Makarnalar arkadaşlar böyle ufak ufak olandan seçerseniz aynen bu şekilde. Mac and cheese'de bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Bunu seçerseniz daha güzel olur ama tabii size kalmış yine. Makarnalarımız pişsin, daha sonra süzme işlemine geçeceğiz. Makarnamız pişti. Şimdi suyunu süzme işlemine geçiyoruz. Evet, suyunu süzüyoruz. Şöyle bir iki göbek attıralım buna, rahat bir şekilde süzülsün. Şimdi bunu kenarda tutuyorum ve artık diğer işlemi, diğer karışımı yapmaya geçiyorum. Bu da soğumuş olacak arkadaşlar. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine üç yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Evet, tereyağını biraz gezintiye çıkarıyorum. Tamamen eridikten sonra diğer malzemeyi ekleyeceğim. Tereyağının tamamı eridi. Şimdi yarım çay bardağı un ekliyorum buna. Bunun çiğliği gitmesi gerekiyor. Bunu ne yapmamız gerek? Bunu iki dakika boyunca böyle karıştıra karıştıra kıvama getiriyoruz. Bunun çiğliği gitti. Şimdi bir su bardağı krema ekliyorum. Yani bir pakete tekabül ediyor ve ekledikten sonra böyle hızlı hızlı bir karıştıralım. Bir homojen kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Isıyı gördükçe katılaşacaktır zaten, göreceksiniz kıvamını birazdan. Dediğim gibi kıvamı katılaştı. üç su bardağı sütüm var. Birer bardak ekleye ekleye gideceğiz arkadaşlar. Bir bardak başta ekliyorum ve bunu otuz saniye boyunca durmadan karıştırıyorum. İlk parça haline geldikten sonra ikinci su bardağını ekleyeceğim. Evet, kıvamı biraz açıldı, otuz saniyede geçti. Şimdi ikinci su bardağını ekliyorum ve aynı şekilde otuz saniye boyunca karıştıra karıştıra homojen kıvamına getiriyorum. Kıvamı iyice açıldı. otuz saniye boyunca yine bunu karıştırdım. Şimdi de üçüncü su bardağı geliyor. Üçüncü su bardağı sütüm geldi. Son bir otuz saniye bunu karıştıracağım. Bunu karıştırmaya devam ediyoruz. Biz de ne yapalım? Peynirlerimizi hazırlayalım bunun için. Şöyle elimde bir paket burger peyniri var. Bunları bir ufak parçalara bir ayıralım arkadaşlar. Gelişi güzel ayırmakta fayda var. Çok da fazla şey yapmaya gerek yok. Düzgün olsun, böyle simetrik olsun demenize gerek yok arkadaşlar. Zaten ne yapacağız? Karışımın içerisine ekleyeceğiz, eriyecek. Bunu bir kenara alıyorum. Elimde şöyle kaşar peynirim var. Bundan da yine aynı oranda, yani üç yüz elli gram ne yapıyorum? Kaşar peynirini de aynı şekilde böyle ufak parçalara ayırıyorum. Peynirlerimiz hazır ve şimdi ne yapıyoruz? Karışımımızı bir kontrol edelim, kaynamış mı? Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Kaynamaya başladı ve altını en kısa alıyorum bunun. Şimdi peynirlerimi bunun içerisine aktarıyorum. Ve bunu karıştıra karıştıra peynirler eriyene kadar ve homojen bir kıvama gelene kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Belli bir zaman sonra göreceksiniz böyle sarımsı çok güzel bir kıvamı olacak. Akışkan bir kıvamı olacak bunun. Burada kısık ateşte çalışmaya özen gösterin arkadaşlar. Göreceksiniz belli bir zaman sonra zaten hepsi tamamı, bu peynirlerin tamamı eriyecektir. Evet arkadaşlar, hepsi tamamen eridi. Homojen bir kıvama geldi. Görüyor musunuz? Muazzam bir kıvamı oldu. Süper bir sosunuz var artık. Dört dörtlük oldu. İşte Olay budur. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Aşıkları buluşturma anı. Şimdi makarnayla sosumuzu buluşturabiliriz. Makarnayı ekler eklemez altını kapatıyorum bunun ve iyice bir karıştıralım bunu. Her tarafına işlesin. Makarnayla sos tek parça haline gelsin arkadaşlar. Makarnanın böyle değmediği yer kalmasın. Sosla iyice bütünleştikten sonra artık başka bir kaba aktarım yapacağız bunu. Ya şunun güzelliğine bakar mısın ya? Bunu böyle tek başına bile yersin ya. Efsane oldu. Yani bunun lezzeti dillere destan. Dediğim gibi bu şekilde yap. İstersen bu şekilde fırına ver. Bu tamamen senin keyfin. Ama ben ne yapacağım? Bunu da böyle değer katacağız arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Bomba bir şey olacak yani, öyle söyleyeyim size. Yaptığımız karışımı şöyle farklı bir yere aktarıyorum. Böyle her tarafa bir yayılsın eşit bir şekilde ve oda sıcaklığına başta gelmesini bekliyorum. Evet, bu oda sıcaklığına geldi. Şimdi bunu buzluğa atıyorum. Bu bardağın neden beklediğini biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada buzluğu değiştirdik arkadaşlar. Yetmedi. <laughs> Biraz büyüğünü hatta böyle söyleyeyim. Burada bir tane, burada bir tane olacak şekilde yaptık. Anca yetiyor. Artık böyle dolap yetmemeye başladı. Dışarı taştı. Ondan dolayı mecbur bu şekilde yeni bir dolap almak zorunda kaldık. Bunu da şöyle bir tutalım. Şöyle ekleyelim. Şekil verilebilir kıvama geldiği zaman çıkaracağım. Dakikasını da söyleyeceğim en son size. Bir saat buzlukta bıraktım. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne böyle çok katı oldu, ne böyle çok cıvık. Tam istediğimiz kıvamda. Şimdi ne yapıyoruz? Yağ bir kızdıralım. Daha sonra bunlara şekil vereceğiz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan yağ ekliyorum. Bu yağ arkadaşlar üçüncü kullanışım, öyle söyleyeyim size. Bu iyice bir kızsın. Biz de ne yapıyoruz? Mac and cheese toplarını hazırlamaya geçelim. Bunu şimdilik bir kenara alıyorum. Farklı üç karışım yapacağız. Şimdi şöyle üç tane karışım dediğim arkadaşlar, şöyle panko ekmek kırıntısı. Bunun yerine galeta unu kullanabilirsiniz. Bunu kenara alayım. iki adet yumurtam var. Bunu kırıp bir kaba ekleyeceğim. Bunu da kenara alayım şimdi. Ne var ya, bir de bir su bardağı unumuz var. Buna ufak bir işlem uygulayalım. İçerisine böyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım bunu. İyice bir kıvama gelsin. Kıvam dediğimde homojen bir kıvama gelmekten bahsediyorum. Her tarafa her malzemeden eşit bir şekilde dağılsın. Evet, unumuz homojen kıvama geldi. Bunu kenara alıyorum. Şimdi yumurtalarla işim. Şöyle iki adet yumurtam var. Yumurtaları şöyle tutuyorum. Bir kabın içerisine aktaracağım demiş olduğum gibi. Şöyle bu bir. Bu da ikinci yumurtam arkadaşlar. Buna da bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve bunu tek parça haline gelene kadar karıştırıyorum. Bunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Beyazı görüyorsunuz. Nereye götürseniz oraya gider, böyle kalıp şeklinde. O kalıbı bozmamız gerekiyor. Sıvı kıvamına getirmek gerekiyor. Bunu nasıl başaracağız? Üzerine üzerine gidiyoruz yumurtaların. Vazgeçmeyin. iki dakika boyunca durmadan bunu böyle hızlı hızlı çırpın. Gerekirse üç dakika çırpın. Göreceksiniz belli bir zaman sonra Sıvı kıvama gelecek. Hepsi birbirinden ayrılmış olacak. Yani yumurtanın o sarısı, beyazı, o birbirine bağlantı yerlerini hepsini ayırmak gerekiyor. Evet, sıvı kıvamına geldi arkadaşlar. Böyle akışkan bir kıvamı olması gerekiyor. Görüyor musunuz? Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Bu da hazır. Şimdi şöyle göstereyim size. Daha demin de söylemiş olduğum gibi üç tane karışımım var. Ve ne yapıyoruz? Şimdi artık toplarımızı hazırlayabiliriz. Elimde dondurma kaşığı var. Normal kaşıkla da yapabilirsiniz. Şöyle tutup batırıyorsunuz bunu. Ve kenarlarını alın. Görüyor musunuz? Aynen bu şekilde. Ve ne yapalım? Şöyle bir tabağa aktaralım. Bunu kenara alıyorum. Bir tane daha gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz, alıyorsunuz. Akabinde tabağa aktarıyorsunuz dediğim gibi. Bunun gibi yapıyorum. Yaptığınız bu karışımlardan bir tanesini alıyorsunuz. Elinizle böyle yuvarlak şeklini veriyorsunuz. İçindeki o boşluğu da almış oluyorsunuz. Çok rahat bir şekilde zaten şekil veriliyor arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Ardından topunuzu başta una batırıyorsunuz. Her tarafına bir işlesin. Böyle dış yüzeyini komple kaplasın arkadaşlar. Şöyle kaldırıyorsunuz. Fazla ununu alın. Sıra şimdi yumurtada. Yumurtanın da her tarafına iyice bir bulayın bunu. Yine fazlalığı ne yapıyorsunuz? Kaldırıyorsunuz. Elinizin parmaklarınızın arasından akacaktır. En son ekmek kırıntısının üzerine buluyorsunuz. O dış yüzeyi böyle çıtır çıtır olacak bu sayede. Yerine dediğim gibi galetayla da yapabilirsiniz. Galeta unuyla. Ama bununla çok daha güzel oluyor. Ekmek kırıntısı, panko ekmek kırıntısıyla çok çok daha güzel oluyor. Olay işte budur arkadaşlar. Bunu kenara alacağım ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Şimdilik önden bir beş tane hazırladım. Bunu bir kızartalım. Daha sonra diğerlerini kızartacağız arkadaşlar. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Kızartma işlemine geçiyoruz. Yağımızı nasıl kontrol ederiz? Şöyle tutarız. Bir parça batırırız. Evet, köpüklenme var ve ne yapıyorum? Bırakıyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde. İyice kızdırmak gerekiyor ya. Az kızmış olmasın. Çok abartı da kızgın olmasın. Bu sefer çok kızgın olursa hemen yanacak arkadaşlar. Orta kızgınlık idealdir aslında. Şunları böyle yol açalım. Şöyle ekliyorum hepsini. Topları ara ara böyle huzursuz edin arkadaşlar. Böyle ters düz edin. Kenarlardan kenarlardan. Tek tarafı alt tabana değmesin. Ara ara şöyle çevirin. Kendi içerisinde şöyle bir yol aldırın ona. Bunlar altın serisi rengini aldıktan sonra ne yapacağım? Artık yağdan alacağım bunları. Evet arkadaşlar, bunlar istediğim kıvama geldi. Rengine bakar mısınız? on numara beş yıldız oldular. Artık bunları çıkarıyorum. Nasıl çıkaracağım? Şöyle tutayım göstereyim. Bir tanesini tutuyorum. Havaya kaldırıyorum. Fazla yağını mutlaka ama mutlaka süzüyorum. Ardından bir tane peçetenin üzerine alıyorum bunu. Fazla yağını süzmek için. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Hepsini çıkardım. Şimdi artık sunumuna geçebilirim bunun. Mac and cheese toplarını dizdim. Kenarlara soslarımı aldım. Bir tane de böyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. En başında göstermiştim. Ve ne yapıyorum arkadaşlar? Bunun içerisine beyaz kola dolduruyorum. Şöyle ooo, mis gibi. Bunun yanında efsane gidecektir. Bir parça taşırdık. <laughs> Sorun değil. Şöyle tutalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, tamamını doldurdum bunun ve bunu da arkadaşlarının arasına alıyorum şöyle. Bence efsane bir sunum oldu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık tadım zamanı. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Şöyle göstereyim. Oo, şuna bakın ya. Efsane olmuş. Çok güzel gözüküyor bence. Şuna bakın, mis gibi. on numara beş yıldız bence. Şöyle tutuyorum. Sıcak tabii şu an. Tadına bakıyorum.
Hmm. Çok iyi. Şöyle tutalım, devam edelim. İster böyle sosla tüketirsin, ister sade tüketirsin. Tamamen sana kalmış. Tek zorlandığım şey biraz sıcak olması. Şöyle azar azar yiyeyim. Şundan alalım biraz. Acı sos. Mac and cheese zaten seviyorsun. Ve dışını böyle çıtır çıtır yapıyorsun. Böyle bol peynirli. Ya tadına doyum olmaz bunun. Şunu da şöyle devam edelim. Bir şey daha ne kadar güzel olabilir ki? Şöyle bir tane daha açayım, göstereyim. Şuna bak ya. Efsane. Bunu da şöyle devam ediyorum. Hmm. Eminim buna bayılacaksın ya. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka dene derim sana. Sadece ve sadece tabi bu bana göre, ben peynirin tuzu bunu kapatacak diye düşündüm ama makarnaya tuz da ekleyin arkadaşlar. Ben suyunu ekledim ama biraz daha tuzu fazla olabilirdi. Daha da lezzetli olurdu öyle olsaydı. Şunlar çok güzel gidiyor ya. Oo, fena bir şey. Arkadaşlar ben bunları yemeye devam ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.